Sıkça sorulan sorularımız var hocam. Onlardan size ileteyim birkaç tane.
Evet.
Ee, kadınlara yönelik eğitimler var mı diye çok soru geliyor.
Evet, tabii ki kadın şu an yine eğitimlerimizin yarıya yakını, belki daha fazlası kadın öğrencilerimizden oluşuyor. Bu arada çok da başarılı kadınlar erkeklerden daha başarılı. Hani Türkiye üç birincisi falan dışında da çok daha baş, büyük başarılar da var. Her yaştan öğrenci var. yetmiş yaşı, biraz önceki grupta yetmiş yaşında e, Şaban Bey geldi aklıma. Başka gruplarda da öyle var. Ama on iki yaşında öğrenciler de var. Her yaştan, her meslekten, doktoru, mühendisi, öğretmeni, müezzini, imamı, ev hanımı, yani sesini kontrol etmek, güzel icralarda bulunmak isteyen, güzel icralar derken kimisi konservatuvara hazırlık için geliyor, alıyor eğitimi, kimisi ne bileyim bir ses yarışmasında veya Kur'an-ı Kerim yarışmasında başarılı olmak için, kimisi sadece arkadaş ortamında güzel okumak, sesini terbiye etmek için de gelebiliyor.